Sonra, sonra ne yapacağız? Şimdi gelelim iç kısma. <clears throat> İç kısmın düzenlenmesine. İç kısımda yani böyle bomboş bırakmayın. İç kısımda da bir şeyler yapın. Mesela ben ne yaparım? Ben iç kısımda böyle bir kapı atarım buraya. Duvar dibine. Biraz genden atalım. İki tane yanlarda oda yaparım. En azından base'imi ben olmadığım zaman biri kapının kilidini açsa da içerideki kapıyla da uğraşması uğraşsın. Yani kolayca bir kapıyı açıp da girip şey yapmasın. Yani loot yaptığınız zaman zaten yani dışarıda içeride base yapmanız veya herhangi bir şey yapmanız işinizi kolaylaştıracak. Doğru, buradan böyle açık yerler kaldı. Onu iyi oldu kalması. Size bir şeyler gösteririm oradan. Birini de buraya yapın. Zaten kilit çok çıkıyor. Kapılara kilidi nasıl düzenli yapacaksınız? Bak burada üç, üç tip kilit var. Engine'iniz fullse eğer bu üçü, üç kilidin üçü de açılır. Yani paslı kilit, normal kilit, bir de altın kilit var. <clears throat> Paslı kilit yapmak için bir toolbox, beş tane de asma kilit lazım. Yani loot yaptığınız zaman göreceksiniz asma kilit çok fazla çıkıyor. Bunları toplayın. Normal kilide on tane, altın kilide on beş tane istiyor. Önerim alını toplayıp altın kilidi, altın kilit yapın hepsini. Yani paslı kilit veya normal kilit çok fazla önermiyorum. Bir iyi bir lockpickçi çok çabuk kırıyor. Bir de böyle bir şey var, elektrikli. Yani lockpick attığı zaman bundan da birini yapıp kapıya koysanız elektrik, e, eğer biri lockpick attığı zaman elektrik çarpıyor. Kapı lockpick atmasını zorlaştırıyor. Şimdi bu kapımızı da kapatalım. İşte küçük bir base oldu. İki odalı. <clears throat> Şey atmayın. Yani metal sandık veya bu sandıklardan atmayın. Bunlardan niye atmayın? Adam içeri girerse içeri girerse yani direkt bunu alıp gider. Bunu götürür. Bunun yerine dolap atın. Yani dolabı götüremez. Bir de en azından dolaba da kilit atmak oluyor. Metal, metal sandık veya bu öbür sandıklarda da kilit atmak oluyor da atsam bile adam mesela bir yolla girdi içeri. Kapıyı açtı veya sen kapıyı açık bıraktın veya herhangi bir şey oldu, adam içeri girdi. Kilitli olsa bile üzerinde lockpick malzemesi olmasa bile dolabı, sandıkları götürür ama dolabı götüremez. Dolaba da bir kilit de çakarsın dolaba sonradan malzemeyi buldukça. İşte bu odayı mesela diyelim birkaç dolap atacağız odaya. Elbise falan böyle şeyler toplamak için. Malzememizi toplayalım. Yani hepsini aynı yerde saklamayın. İki dolabı atmamın nedeni o. Yani küçük yer yapın ama katmanlı katmanlı odalar halinde olsun. Bulduğunuz, topladığınız malzemeyi çeşitlerine göre dağıtın. Yani en azından hepsi gitmesin malzemenin. Mesela burada bu kadar burada bir şeyler var. Çubuk falan ha, varmış. Bunlar bunların içine atalım şimdilik. Yerde olduğunda öbürünün range'ine girdiği için bir şey yapamıyorsun. Bir dört oda, dört beş tane buraya attık. Sonra gelelim buraya atalım. Buraya da birkaç dolap. Birkaç dolap da buraya. Şimdi loot yapacağız. Mesela yakında şehir var. Büyük bir şehir. Bu şehirden metal çıkar, toolbox çıkar. Askeri malzeme dışında askeri malzeme de çıkar da bir tane yerden çok az çıkıyor. Onun dışında yapı malzemesinin hepsini bu şehirden toplayabilirsiniz. Yanında bunker var. Askeri malzemeyi de buradan toplarım. Bu bayrak bayrağı ben kapı önünden alayım. Odalardan birini atayım. <clears throat> İşte buralara bir yere atalım bayrağı.
Dikkat etmeniz gereken bir şey daha söyleyeyim. Yani mesela birçok arkadaş bakıyorum yeni başlıyor. Böyle temel atıyor ev inşa etmek için. Bu temelden atıyor. Tamam, temel hoş iyi de bayrağı da direkt temelin üstüne atıyor. Mesela bunu attın diyelim. Bayrağı da direkt evin içine veya temelin üstüne bir yerlere koyuyor. Buralara bir yere bayrağı koyuyor. Şimdi göstermek için söyleyeceğim. Bu bayrağı buradan kıracağım. Temelin üzerine atacağım. Bunu, bu hatayı yani yeni başlayanlarla beraber yani eski oynayanların birçoğu da aynı hatayı yapıyorlar. Yani bayrak, hiçbir zaman bayrağı temelin üzerine atmayın. Diyelim ben base'i raidlemeye geldim. Kapıyı açtım veya duvarı kırdım. Duvarı kırdıktan sonra bir ev var. Mesela bir ev yapmışsınız. Küçük, büyük veya bir şey. Evin içine baktım. Baktım ki bayrak evin içinde. Bayrağın hangi temelin üstünde olduğunu zaten raid'i yapan adam, yani biraz oynarsanız siz de bilirsiniz hangi temelin üstünde olduğu bayrak. Ben evi kırmarım. Kapısına lockpick atmarım. Direkt bayrak hangi temelin üstündeyse direkt o temeli kırarım. Bombayla kırarım, pompalıyla kırarım. Mermim bitmiş. Ah, neyse buluruz mermi. Neyse bombayla kırarım, pompalıyla ve o temeli kırarım. Hangi temelin üstündeyse. Çünkü temeli kırarsam benim işim daha rahatlayacak. Ben bir duvarda bir duvardan küçük bir yeri kırdım, girdim. İçeride de full araba, malzeme bir şeyler var. Bunları çıkarmam lazım ve de güvende olmam lazım. Temeli kırarım. Temeli kırınca ne oluyor mu? Hadi bakalım. Diyelim kırdık temeli. Pompalıyla, bombayla filan temel kırıldı. Bak bayrağım da var temelin üzerinde. Al, bayrak gitti. Şimdi ben bu base'i raidliyorsam bayrağı da temelin üzerinde attınız. O temelde ben kırdım. Bayrak da gitti. Yeni bir bayrak atarım oraya hızlıca. Hadi al, base oldu benim. Bu kırdığım duvarı da onarırım. Sen online olsan bile, ne yapsan ne etsen bile artık base benim olduğum için içerideki de yatakları da kırdım. Kalırsın dışarıda. Öyle base'e ağzını açıp bakarsın. Onun için dikkat edin, temeli, bayrağı hiçbir zaman temelin üzerine atmayın. Ya dışarı atın bayrağı. Evin dışına atın, bir yere atın ama temelin üzerine bayrak kurmayın. Bir de bayrak attığı, attığınız zaman etrafını mutlaka kapatın.
Öyle kapatın ki yani raid yediğinizde veya birisi geldiğinizde ulaşabilirsiniz o bayrağa. Mesela diyelim birisi saldırıyor şu anda üzerime. Kapıyı kırmaya çalışıyorlar veya duvarı kırmaya çalışıyorlar. Ben de bayrağı kolay bir yere koyduğum için ben direkt bayraktan etrafı tamir ederim. Bundan başka söylemek istediğim şeyler mesela bak burada gördünüz mü aralık kaldı. <clears throat> Bu aralığı base yapacağınız yerlerde bırakmamaya dikkat edin. Niye bırakmamaya dikkat edin? Birçok kişi şey yapıyor. Base yapıyor. Base'in içinde böyle bir kule yapıyor. Kuleyi yapalım. Burası da açık böyle. Diyelim içeride de full loot var. Sandık olmasa bile loot'u alırım. İçerideki loot'tan ben bir sandık yaparım burada hızlıca. Sandığımız da var. Loot'umuz da var. Şimdi sen de böyle bir avantaj tanımışsın bana. Base'in içine kule yapmışsın. Bir de üst katını da yapıyorlar birçoğu. Ha, bu güzel, hoş. Tamam. Bu, bu base'in içinden dışarıyı kesebilme, dışarıya bakabilmek için iyi ama unuttuğunuz bir şey var. Bak ne yapacağım şimdi. Diyelim çıktım, base'i raidledim. Hiç bu kapıyı açmama gerek yok. Direkt atlarım içeri. Düştü mü loot olan yere? Tamam. Bakarım dolapların içine. Alırım lootları. Doldururum chest'e. Diyelim hadi bu loot'un içinde bir tane bal bulduk. Bu arada bal oyunda bulamazsınız. Admin komutuyla gelen bir şey. Ve çok güzel bir yemek. Alırım balı. Bırakırım sandığın içine. Kapıyı açmama gerek yok. Arkadaşıma derim gel kapının önüne. Gelir arkadaşım kapının önüne. Ne yaparım? Chest'i buradan arkadaşıma veririm. Bak chest gitti dışarı. Hiç kapıyla uğraşmama gerek yok. Ha, en sonunda da hepsini boşalttıktan sonra son chest'e üzerimdekileri atarım. İntihar eder, öbür tarafta doğarım. Bunun için eğer tamam illa benim base'imin içinde kule olsun istiyorsanızsa mutlaka base'in şu kulenin çatı katını yapın. Yani bu kuleyi sonlandırın. Kuleyi sonlandırmak ne için lazım? Yani ben bunun üzerine çıkıp eğer çatı katı olursa Ben zıplayamam. Zıplarım da bir çok yakın olduğu için yani şu anda zıplarım ama yani bazı yerlerde böyle bir bu en üst kat olmuyor. Mesela bak bu kat olmuyor. Kırayım şunu. Bakayım kule tamamen yıkılmazsa göstereceğim. Ha, yıkılmadı. Bu kat olmuyor. Ben böyle yanlara doğru çıkıyorum. İşte arkaya gelip hızlanıp daha uzağa atlıyorum. Ve direkt base'in istediğim yerine düş-, düşüyorum. Şimdi yani burasını o kadar. Bir de bunun çatısını da yapalım şimdilik. Buraya yakın olsa da siz böyle yakın yapmayın. Veya base'in dış duvarına yakın. Mesela diyelim birçok arkadaş böyle bir şey de yapıyor. Şimdi buraya bir katta duvar çekeceğiz. Base'imi iki üç kat olsun diyor duvarım. Buranın dibine, bunun dibine şey yapıyor. Ee, böyle dışarıyı görebilmekten görmek için base'in iç duvarının iki duvarın arasına diyelim böyle bir kule yine dikiyor. <clears throat> Mesela düşünün ki burada böyle bir kat duvar yine var. Base'inizi büyütmüştünüz. Bir kat duvar da yapmışsınız ama içeri böyle bir kule yapmışsınız. Buradan dışarı bakmak için. İyi, güzel yaptınız. Ama şimdi ben açarım ilk bu duvarın kapısını. İç kısma girdim. O kapıyı açmama gerek yok. Buradan böyle gelirim. Direkt atlarım içeri. Atladım mı? Tamam, atladık. Ondan sonra içeride işimi görürüm. Sonra yine söylediğim, demin gösterdiğim gibi aynı gelirim kapının önüne. Böyle açık da bırakmışsınızdır kesin. Gelirim kapının önüne. Arkadaşlarım da gelir kapının öbür tarafına. İşte bakarım. Bak istesem direkt çantayla veririm. İstesem direkt chest'e veririm. Dışarı. İşte böyle loot'u taşırız. Sen de girersin. Ağlarsın admin'e ki base'ime hacker girdi diye. Ama hacker'ın bir günahı yok. Suç senin, çünkü base'inin tasarımını iyi yapmadın. Kolayca raidlendi. Mesela diyelim ben öyle yaptığım zaman oradan direkt birkaç atlamalı girdiğim için bak oradan dışta bir kapı açtım diyelim. İlk duvarın kapısını açtım. Burada bir kapı var diyelim. Bunu kapıyı kilidini kırdım veya duvarı kırdım. Pompalıyla veya bir şey bombayla. Girdim içeri. Kaç kapı var? Bir kapı burada var. Loot alanında bir kapı içeride var. Hiçbirisine hiçbir şey yapmaya gerek yok. Dokunmam bile.
Çıkarım buraya. Deminki gibi atlarım oraya. Oradan da atlarım o tarafa, öbür tarafa. Loot'un hepsine hızlıca erişirim. Hiç sıkıntı çekmeden. Yani böyle hataları yapmayın. Bunları kaldıralım. Çünkü burada base'in yapımına devam edeceğiz biz. Bunu, bu böyle hataları da birçoğunu yeni, yani eski artık başına öyle şeyler çok gelmiş kişiler yapmıyor da, yani biz de en azından göre göre öğrendik. Deneye deneye öğrendik. Yani bizim benim takımım biraz agresif bir takım. Birçok serverda oynadık neredeyse şimdiye kadar. Yani iki üç yıldır SCUM oynuyoruz. iki yılda iki defa üç defa raid yedik diyelim. O raid'i de offline raid yedik. Genelde attığımız raidlerin birçoğu da online'dı. Yani bu teknikleri çok kullandık. Bir de bir şey şeyi de göstereyim size. Birçoğumuzun da yaptığı bir şey var. Bayrağın range alanı var. Etki alanı. Birçok arkadaş base'i büyük yapacağım, büyük yapacağım diye geliyor. Mesela burası bayrağın range alanını. Yani buradan dışarı düşman herhangi bir şey yapabilir ama buradan içeri yapamaz. Birçoğumuz base'i ben büyük götüreceğim, büyük yapacağım diyorlar. Geliyor bayrağın range'inin tam yanına, buralara bir yere işte böyle duvar atıyor. Buradan başlıyor kapatmaya. Bu büyük hata. Niye büyük hata? Şimdi göstereyim size neden olduğunu. Tamam. Böyle bir duvarımız var. Ben de geldim bu base'i raidlemek istiyorum. İlk önce yani SCUM uzun süre oynayanlar bayrağın range alanının nereye kadar olduğunu yüklüyor. Yani hiç duvara yaklaşmadan bile ben bunu yokluyorum her zaman. Bak <clears throat> rengi range alanının içine girdiği zaman bayrağın renk değişiyor. Bu renkte olduğunda şu anda burayı ben istediğim şeyi inşa edebiliyorum. Atarım bir tane kule. Çıkarım üstüne kulenin. Hem base'inin iç içinin nasıl bir projede olduğunu görürüm. Nasıl kurulduğunu görürüm. Nerede ne var diye. Bir de hiç duvarı falan kırmama gerek yok. Atlarım buradan ta base'in içine kadar. Bacağım sakatlandı. Şu gömleği keseyim ben.
İşte böyle şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer tamam base'inizi büyük yapmak istiyorsanızsa şey yapın. Direkt bunun dibinden gitmeyin. Yaralarımı sarayım önce bir. Bacağım sakatlandı. Oradan atladım. Yaramızı saralım. Bir tane antibiyotik alalım. Hızlı koşu painkiller. Bir tane al. Hiçbir tanesini hareket hızımızı artırsın. Kendine gel. Geldi. Şey yapmayın. Ee, base, duvarın dibine, bayrağın range'inin içine atmayın. Range'inin tam böyle köşesine atmayın şey duvarı. Yani buradan atacağınıza, buradan atacağınıza kıralım bunu. Buradan atacağınıza biraz iç kısımdan atın. Yani düşünün biri oraya şey koydu. Ne, ne kadar uzağa atlayabildim. Biraz buralardan atın. Yani mesafe ne kadar uzak olursa zıplama, içeri zıplaması bir o kadar zorlaşır. Veya ben base'i çok büyük yapacağım diyorsanızsa atın buradan ama bir şeyi unutmayın. Gelin buralara, bayrağınızın sıfır noktasına bir tane bayrak yine atın dışarı. Yani bayrak, ana bayrağın etrafına etrafına birkaç tane yine bayrak atın. Ana base'in etrafına birkaç tane bayrak. Bu en azından benim büyük bir gelen herhangi birinin büyük bir alana bir şey yapmasını engeller. Bak şimdi. Böyle attık sıfır noktasına. Şimdi burada iki tane bayrak var. Bir ana bayrak, bir de öbür bayrak. Bayrağın range'ine. Dur, o bayrağın range'ini de açayım ben. Daha iyi görün diye. Show flag area. Şimdi bunu böyle yaptık. Bak artık tam bir tam buralarda bir yerdeydi. İki bayrağın range'i aynı anda açılmıyor. Açılıyordu ya. Niye açılmasın ki? Neyse. Ha, artık buraya böyle bir kule inşa edemezler. Böyle base'inizin ana bayrağın etrafına biri bura, iki, üç, dört, beş, altı tane atın bayrak. Bayrak atın ki siz base'i büyük yaptığınızda kimse etrafa bir şey inşa edip böyle kuleden kuleden bir şeyler inşa edip hem base'inizin içine bakamasınlar ne var ne yok diye, hem de şey yapamasınlar. Atlayamasınlar içeri. Onu kıralım. Bunu da kıralım. Gerek yok burada.
Yeni base yapım sistemi eski duvar, eskisi daha iyiydi bence. Eskisi kütüklerden de her kütüğü kırman gerekiyordu. Şimdi yeni de tamam daha güçlü C dört ile filan bir tane C dört lazım patlatmak için full metalli duvarı. C dörde de öyle kolay kolay erişemezsin. Şimdi yaptık küçük base'imizi. Gidiyoruz şehre, loot'u alıyoruz, metal topluyoruz, her şeyi getiriyoruz. Yavaş yavaş base'inizi geliştirin. İlk önce yani ikinci base yapmadan bu base'i fullleyin. Metale kaldırın, yüksel, yükseldin. Zaten çok fazla da bir şey istemiyor. Yani bir kişi bir, bu kadar bir base'i bence iki üç saat, yani bir iki rese temizler. Full yapar duvarlarını. Topladık şeyden, büyük şehirden zaten süper bir metal çıkıyor. Çok fazla metal çıkıyor. Zaten base'in şeye kaldırmak için, base'in duvarlarını güçlendirmek için metale çok ihtiyacınız var. Metal ve toolbox lazım. Metal, toolbox, bir de bu tel örgüyü göreceksiniz. Yani tel örgüyü bulamazsanız bile tel örgüyü yapılıyor. Tel örgü için işte burada var tel örgü. Tel örgü için metal lazım, çivi lazım, bir de kablo lazım. Kablo da çok çıkıyor. Yani şu anda base'in yapım malzemesi yani böyle nadir eşyalardan değil. Çok çıkan eşyalardan. Bunu da böyle fullleyelim. Yani bu iç kısma yaptığınız bu güvenlik duvarını fulllemenize gerek yok. Ee, dışarı yaptığınızı fulllemenize gerek yok. Bir üst kat katmana yükseltseniz yeter. Ben bunu öylesine yaptım. En önemlisi ana duvarları fullleyin. Dış katmandaki duvarları takılma. Çıkarım. Ee, dur bakayım buraya. Dışarı çıktık. Buradan daha hızlıca olacak bence. Elim iç katmanı böyle güzelleştirdiniz. Burayı biraz hızlandıralım.
Bitti. Şimdi arkadaşlar yeni başlayan birinin hızlıca bir base nasıl yapılır onu anlattım. Ve base'i yaptınız, fulllediniz duvarları da, artık lootunuz toplanmaya başladı. Yani base'i geliştirmek istiyorsunuz. Nasıl geliştireceğinizi yalnız şekilde olduğunuzda, tek oynadığınızda veya bir takımınız yok veya anlattıklarım takımlar için de geçerli. Nasıl geliştireceğinizi, neyi nasıl yapacağınızı bundan sonraki videomuzda anlatacağım. Kanalımı beğenip beni izlemeye devam edin. Sizin için SCUM oyunu için değerli bilgiler vereceğim. Yani en azından üç bin saatin üzerine yakın SCUM oynadık. Artık neredeyse SCUM'ı yeniden biz yaptık diyelim. Gelişmesinde çok faydamız oldu. Yani SCUM'da neredeyse şu anda yapılabilecek her şeye, her bir bilgiye sahibiz. Bu bilgileri sizinle paylaşmak bize mutluluk verir. Oyunu oynayan ne kadar çok olursa oyun bir o kadar zevkli olur. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.